İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla karşınızdayız. Çiftimizin güzel paylaşımlarını e, sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonunu basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni görüntülerimizin devamı için hoşça kalın.